Why have they all gone crazy?
Herkese merhaba. Bu videoda sizlere bir bilim kurgu gerilim karışımı şöyle melez bir filmden bahsedeceğim. Şimdi ben normalde aslında tamamıyla aslında benim gibi düşünüyordur diye düşünüyorum. Beni izleyen birçok kişinin de fikri aynıdır herhalde. Saf gerilim ve korku filmlerini seviyorum. Yani içerisinde öyle çok fazla drama olmasın kardeşim, bilim kurgu olmasın. İşte aşk, romantizm falan da katıyorlar bazen. Böyle olmasın. Yani saf, saf bir gerilim ya da korku olsun istiyorum ama her zaman biliyorsunuz istediğimiz gibi filmler karşımıza çıkmıyor. Dolayısıyla bu melez filmlere ya da ben bazen şey diyorum, su katılmış filmler de diyorum bunlara. Bu tarz filmlerde karşımıza çıkıyor. İşte bilim kurgu, gerilim, işte ne bileyim dram, gerilim, dram, korku ya da benzeri şeyler sıklıkla karşımıza çıkıyor artık biliyorsunuz. Ama mecburen ne yapalım? Eğer karşımıza kaliteli bir şeyler de çıkıyorsa bunları ne yapacağız? Geri çevirmeyeceğiz bence. Yani çok da rahatsız olduğum bir durum değil ama saf bir korku ve gerilim filmi de karşıma çıkarsa benim daha bir ön plana atabileceğim türler diyebilirim. Şimdi bilim kurgu ve gerilim filmi var bu sefer karşımda dedim. Voyagers filminden bahsedeceğim. Film uzun bir süredir şöyle bir kenarda bekliyordu. İzlesem mi izlemesem mi bilmem ne falan. Sevdiğim öyle birkaç oyuncu da var filmde. Daha önceden hatta birkaç gerilim, yok birkaç demeyeyim, sadece bir gerilim filmde seyrettim. Şimdi oyuncunun adı aklıma gelmiyor ama hemen şuraya koyayım fotoğrafını ve adını. Çünkü isim özürlüsüyüm ben. Birçok videoda bunu söylemiştim zaten. Şimdi aklıma gelmedi. İşte o oyuncuyu bir gerilim filminde daha izlemiştim. O da dram gerilim tarzındaydı. Ağır aksak giden bir film olduğunu hatırlıyorum. Burada anlattım sizlere. Ama filmin adını şimdi hatırlayamayacağım. Onu da şuraya koyuyorum. Neyse çok fazla uzatmayayım. İyi bir oyuncudur bu çocukcağız da. Tabii diğer oyuncular da aynı şekilde gayet keyifli bir oyunculuk çıkartmışlar burada. Şimdi film sadece bir bilim kurgu gerilim tarzında bir filmin yanı sıra aynı zamanda benim bir derdim de var diyebilen bir film. Çünkü mesajı olan filmlerden aslında. Fakat bunu çok iyi verebilmiş mi, verememiş mi? Artık bu Herkes yani izleyici bakış açısına göre değişebilir diye düşünüyorum. Çünkü konu bayağı bir derinleşiyor aslında bu vermiş olduğum mesajla. Bu derin bir şekilde bize vermiş olduğu mesajı da göz önünde bulundurursak, ya bu acaba bu konuyu çok iyi anlatabilmiş mi, anlatamamış mı diye ayrıca tartışılabilir diye düşünüyorum. Ve bu konuyu anlatabilmesi için de aslında bu filmin uzayda ya da dünyada geçmesi çok çok önemli değil. Ama galiba biraz hani böyle ilginçlik olsun diye uzayı tercih etmişler diye düşünüyorum. Hani filmde de böyle çok muhteşem uzay görüntüleri, o uzay boşluğu görüntüleri falan beklemeyin zaten. Hani bazı uzayda geçen filmler vardır ve o uzay boşluğu derinliğini çok iyi bir şekilde yakalar ve izleyiciye verir. Hatta bunlardan birkaç tanesini yine adını şu anda hatırlayamıyorum. Bunlardan hatta birkaç tanesini de sinemada 3 boyutlu olarak izlemiştim. Muhteşemdi. O adını hatırlayamadığım filmler. Yani o tarz bir film değil aslında. Hatta daha çok uzay görüntülerinden ziyade geminin içerisinde, yani bir uzay gemisinin içerisinde vakit geçiyor. Çok az uzay görüntüsü var diyebilirim bu filmde. Zaaflarımız karşısında ya da anlık dürtülerimiz karşısında anında netliğe gitmek gibi bir çaba sarf ediyoruz aslında. Ve bu durumda da ilkel benliğimiz ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Ve bu filmi izledikten sonra da zaten hani şunu görüyorum ki bu ilkel benlik durumunu galiba engelleyemiyoruz. Yani ve bu sanki biraz da doğal bir şeymiş gibi bana geliyor. Ben böyle bir şey çıkardım filmi izledikten sonra. Sizler izledikten sonra ne düşüneceksiniz bilmiyorum. Hatta bu konuyla ilgili daha derin araştırmalar yaparsanız olay ta Freud'a kadar gidecektir. Olduğumuz bir aşıyla ya da işte içmiş olduğumuz başka bir ilaçla işte bu dürtülerimizin ya da zaaflarımızın ortadan kalktığını düşünsenize. Bu da zaten çok da normal olmayan bir şey diye düşünüyorum. Bunlar da hayatımızda olmalı ve bunlar olmadan nasıl bir hayat olabilirdi? Artık burasını siz düşünün biraz. Bu arada hem konusunu anlatmaya çalışayım size. Konusunu anlatırken de filmle alakalı detaylar eğer aklıma gelirse bunlardan da biraz size bahsetmeye çalışacağım. Şimdi hani dedim ya çok fazla uzay görüntüsü yok, daha çok geminin içerisinde film geçiyor diye. İşte bu geminin içerisinde yapılacak bir yolculukla film başlıyor.
Bilim adamları artık dünyanın yaşanılmayacak, yani ileriki yıllarda yaşanılmayacak bir hal alacağı konusunda aynı fikirde buluşuyorlar. İşte küresel ısınma, kuraklık ya da benzeri birçok şey, birçok etken birleşince artık dünya yaşanamayacak bir hal almaya başlıyor ve bilim adamları da bir süre sonra işte uzayda insanların yaşayabileceği, yani hani bu dünya yetmiyormuş gibi içine edebilecekleri başka bir gezegen daha keşfediyorlar. Ve küçük çocuklardan oluşan bir koloni hazırlayıp bu gezegene yolluyorlar. Niye küçük çocuklar? Çünkü bu gezegene yolculuk, yani bu gezegene vardıklarında aradan 80 yıl geçmiş olacak. Dolayısıyla küçük çocukları seçiyorlar ki oraya gidene kadar yeni bir nesil ortaya çıksın ve o nesil o gezegende hayatlarını artık sürdürebilsinler. Evet, biliyorum belki biraz saçma gelebilir. Yani olması imkansız gibi gelebilir ama ilginç bir fikir bence de. Hani bir film için ilginç bir fikir ama neden olmasın? Belki ileride benzeri şeyler yaşanacak. Hiç belli olmaz. Gelecekte neler olabileceğini bilmiyoruz çünkü. İşte bu çocuklar bu gezegene gidene kadar dediğim gibi aradan 80 yıl geçecek ve işte büyüyecekler, ergenliğe girecekler, üremeye başlayacaklar ve ondan sonraki ve belki de ölecekler ve ondan sonraki genç nesil oraya ayak basıp orada yeni bir hayat kuracaklar. Bu çocuklar o yeni keşfedilen gezegene yalnız başlarına gideceklerken Colin Farrell'ın canlandırmış olduğu karakter de artık tamamıyla dünyadan ümidini kesmiş, yani yaşasam ne olacak, yaşamasam ne olacak modunda sanki böyle depresif bir adammış gibi artık diyor ki yani ben bu dünyada ölmüşüm, ha uzayda ölmüşüm, ne fark edecek deyip beni de o çocuklarla birlikte o gezegene yollayın diyorlar. Hem ben bu çocuklara göz kulak olabilirim. Ve bu adam bunlarla birlikte gidiyor. Ve hem o çocuklara göz kulak oluyor hem de onların liderleri gibi bir durumu söz konusu hale geliyor. Ve bir süre sonra bu çocuklar tabii zaman ilerledikçe yalnız kalıyorlar. Yalnız kalmalarıyla birlikte gemide çok gizli bir sırrı keşfediyor içlerinden bir tanesi. Ve bu keşiften sonra bazı şeyler artık değişmeye başlıyor. Hani anlatımımın ilk başlarında sizlere bir şeyler anlatmıştım ya. İşte çok daha fazla ileriye gidemiyorum. Filmin gizemi kaybolmasın diye çok daha fazla bu konuyu açıp sizlere burada anlatamıyorum. Bunu izlediğiniz zaman siz de göreceksiniz. Bu sırrın ne olduğunu sizler de göreceksiniz.
Ve bu sırdan sonra olaylar biraz değişiyor. Hatta bir süre sonra gemide artık liderlik savaşları falan da başlayınca filmin gerilimli anları işte bu noktadan sonra başlıyor. İlk başlarda biraz ağır gibi gelebilir size ama film daha sonra açılıyor. Ama gayet keyifli bir hale geliyor. Hele bir de işte o gerilimli sahneler falan da devreye girince, ki bizi çok ilgilendiriyor biz gerilim sevenleri, biraz daha keyifli hale geliyor film. Filmi tavsiye ediyorum. Benim sevdiğim filmler arasına bunu ekledim. Ama bir daha izler miyim? Belki bir arkadaşımla, bu filmi izlememiş bir arkadaşımla birlikte bu filmi izleyebilirim tekrar. Ve bu arkadaşım neden sizler olmayasınız? Aklıma şimdi şey geldi. Ben İstanbul'dayken bir film günü belirlemiştim ve beni takip eden, Instagram'dan takip eden tüm arkadaşlarım demeyeyim, bir kısmı da bu film etkinliğine katılmışlardı ve Ring filmini izlemiştik. Gayet keyifliydi. Anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Korkuyla kalın, gerilimle kalın, filmlerle kalın, sanatla kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.